Çökün direkt.
Tamam, süper. Süper abi. Anlaştık o halde.
Bu cellat kim? Rekor cellatta yazıyorlar, haberiniz olsun.
Nasıl? <laughs> Abi o zaman kıramamışız. Onlar diyorsa haklıdır.
E biliyorlar, bu çocuklar boşuna demez onu. Rekor yüz beş K diyorlar. Cellatta. Kim cellat ki?
Abi rekor yüz elli K diyorlar.
Abi bir bilinemez var bu TikTok'ta.
Bilmiyorum.
Evet, bir, bir bilinmezlik durumu söz konusu abi ama biz onu hallettik.
Ha, Instagram gibi değil. Instagram gibi değil yani.
Abi mevzu TikTok'ta rekor kırmak değil ki. Mevzu eksen değil miydi?
Bravo. Vay.
Mevzu eksen abi. Mevzu eksen.
Tamam.
Mevzu bahis eksense gerisi.
Vallahi iki buçuk ay, iki buçuk aydır günde sekiz saat toplantı yapıyoruz.
Aynen öyle.
İki buçuk aydır. Her gün. Beynim döndü şu anda.
Abi hayır.
Ve şu odada yapıldı hepsi.
Sen yorumlara çok bakma abi o zaman. Ee, biz zaten senin çok da zamanını almayalım. Sen e, challenge'dan bahsettin. Yapmamız gerekenlerden, senin yapman gerekenlerden. E, artık herkesin